Videoya hoş geldiniz. Bugün Solana Coin'in analizini gerçekleştireceğiz. Anlık olarak şu anda 50-51 dolar civarına çıkmayı başardı. Son videomuzda önemli bir dirençten bahsetmiştik. 47 dolar bölgesi. Şu an anlık video çektiğim saatlerde üstüne doğru kırdı arkadaşlar. Yani kırdı dediğim şu anda günlük olarak bir mum kapanışı gerçekleşmedi şu anda Solana Coin'de. Benim dediğim arkadaşlar 47 doların üstünde günlük mum kapanışı gerçekleştirmesi. Ya bugün gece 3'te bir kapanış olacak Solana Coin'de. Yaklaşık 48 doların üstünde tutunması gerekiyor yani gece 3'e kadar. Eğer gece 3'te bir kapanış gerçekleştirirse diğer hedef olan 58 dolar bölgesi hedeflenebileceğinden bahsetmiştik. Şimdi buradaki bölge arkadaşlar yaklaşık yüzde kaçlık bir orana tekabül ediyor. Ya bu 48 doların kırılımıyla birlikte 58-59 civarına bir oran olarak %23, %24 civarı bir kar oranı getiriyor. Daha kritik bir şeyden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi biz 58-59 dolar konuştuk ama bir önceki videomuzda öndeki dirençle konuşmamıştık. Yani şu anda 59 dolardan sonra önümüz bayağı bir boşalıyor arkadaşlar. 80 dolara kadar yolumuz oluyor. Yani şu anda 80 dolar çıkacak demiyorum. Yani bir koşul sunuyorum. Bu koşullar gerçekleşirse 80 dolar çıkabilir. Yani şu anda bizim amacımız Solana Coin'de. Yani Solana Coin tutan arkadaşlar kısa vade tutuyorlarsa ya da orta vade tutuyorlarsa buradaki mum kapanışına çok dikkat etsinler. Eğer 47-48 doların üstünde kapanış görsek 58-59 değerlendirilebilir. Eğer buranın da üstü geliyorsa 80'e kadar bir boşluk var arkadaşlar. Yani bu bölgede hiç direnç yok. Direkt %40'lık bir yükselişi tekabül ediyor. Yani 48'den alırsak 48'den ise %66, %65'lik bir orana tekabül ediyor. Şimdi 80 dolar bölgesine bakacak olursak 80 dolar bölgesi gerçekten kritik bir bölge. Çünkü burası eskiden önemli bir destek lokasyonuydu. Bakın şurada 3 tane daireyle hatta 4 tane daireyle bir bölge göstereceğim arkadaşlar. Bakın 3-4 kez buradan alıcılar çıkmış Solana Coin'de. Yani 80 dolar bölgesine. En son burada alıcıların zayıflamasıyla birlikte Solana Coin'de yaklaşık 26 dolarlara kadar geri çekilme yaşanmış. Buradaki geri çekilme kaç günde olmuş? Bakın bir ay içerisinde %68 düşmüş. Neden düşmüş? Buradaki önemli destek kırılınca Solana Coin çok sert düşmüş. Yani benim demek istediğim eğer Solana Coin'de bu 58-59 kırılırsa direktmen 80 dolar bölgesi hedeflenebilir. Çok yüksek kar oranı getirebilir. Yani şu anda piyasa koşullarına baktığımızda %3'lük %2'lik yükseliş ve düşüşler olduğu halde Solana Coin'de şu anda günlük olarak %12'lik bir yükseliş gerçekleştirmiş. Yani potansiyel var. Kapanışa göre pozisyon belirleyebiliriz. Ben anlık olarak bir gelişme olursa Telegram'dan da haberdar ederim. Açıklamalar, yorumlar kısmından Telegram'a katılmayı unutmayın. Destek olmak isterseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.